Namazın dindeki yeri, başın vücuttaki yeri gibidir.
Kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz namazdan hiç ayrılmazdınız.
Alnı yere değmeyenlerin gönlü nura ermez.
Namaz ışığa boğulmaktır. Yüce Mevla'nın nuruyla nurlanmaktır.
Namaz miraçtır. Yani Müslümanın Allah'a ulaşması ve kavuşmasına namaz vesiledir.
Sonra dedim ki namaz kılmayan yardan kork, o Allah'ı terk etmiş, seni mi terk etmeyecek?
Ey kul, etme dünya nazı, kıl namazını, sonra kılarız diyenin dün kıldık namazını. Kur'an'ı okuyup yazsan ezbere, şöhretin tez varsa gittiğin yere. Kalbim temiz desen günde bin kere, secde yoksa yer bil ki bedende, bir gizli kibir var ille de sende.
Her şeyin ilacı zaman diyenler bir de bu kelimeyi tersten okumayı deneseler.
Ölüden haber gelmiş, diri okur anlamaz. Sorsan herkes Müslüman, ne şükür var ne namaz.